Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi futbol videosuyla karşınızdayım. Ee, adamlar üç e, kişiyle oynayacağız. Ben Derviş, kuzenim Ahmet, kardeşim Serkan. Hadi Ahmet kaleye geç. Serkan beş tane şut çek. Şu köşeden tutayım ben de kamerayı.
Arkadaşlar bir, bir dahaki sefere ben kamerayı tutacağım.
Bekle arkadaşlar. Birinci şutu
Hayır.
tekrar çek Serkan, tekrar çek, kamera almadı. Sadece kaleyi çekiyorum. Kurtardı arkadaşlar Ahmet. Kurtardı.
Arkadaşlar süper kaleci olduğum için onlar gelebilir.
Evet.
Şu topu da güzel atsam.
Kurtardı. Hadi vur.
Hayır.
Gol mü?
Hayır. Şuradan geçtim.
Hı, tamam. Dışarıya. Ben şuraya oturuyorum. Ya da şuraya otur. Evet. Üçte sıfır.
Güzel at lan topu.
Arkadaşlar benim şöyle atmışlığım var gol.
Dörtte sıfır. Beşte sıfır.
<laughs> Şimdi ka Şimdi ka kamera sırası hala.
Ahmet çekiyor şimdi.
Tamam geçelim. Arkadaşlar şimdi kalede Serkan var. Penaltı çekmek üzere de ben varım.
Oo, Cere'den girdi.
Arkadaşlar birinci gol.
Cere'den. Bir de bir.
Düzgün at lan şunu.
Sen atmıyorsun, ben de atmayacağım.
Bir de bir.
Arkadaşlar berbat bir şuttu ya.
Aynen. İki, bir, iki de bir.
Abi hem senin evin değil hem de senin evin.
Kalede olsaydı.
İnşallah. İşte bir.
Gol.
İnşallah dörtte bir.
Gol. Arkadaşlar çok kötü çekiyorum ya.
Dörtte bir attı.
Gol. Arkadaşlar çatıya attım, bu sayılmıyor.
Beşte bir.
Beşte bir. Evet, hayır sayılıyor.
Kuşa benziyordum kuşa.
Evet Ahmet gel, kamerayı sen tut.
Sen
Yo, beşte bir attın, gel. Güzel tut ama.
Gel.
Arkadaşlar sizin için. Aha. Bir top kaybı. Bekleyin arkadaşlar, ben topu alıp hemen geliyorum.
Ben alayım.
Arkadaşlar işte Serkan.
Bir de bir.
Şimdi kedimizi göstereyim mi? Onu banyo yaptırdık. İşte burada. Serkan çıkartsana. Serkan kediyi çıkartsana. Bak orada arkadaşlar.
Devlet.
Sipsiyah bir kedi banyo yaptırdık arkadaşlar. Yani eski kedimiz Boncuk öldü. Ama bu minnoş tatlı yavruyu doğurdu. Bakın arkadaşlar şimdi üstünü örttü Serkan. Çok üşümüşe benziyor. Uyusun biraz arkadaşlar. Biz de
Arkadaşlar ılıkla yaptırdık. Çok sıcak olursa daha çok düşer.
arkadaşlar bu da kardeşim Mal İrem.
İşte malları biliyor. Hala yapıyor. Ne tip yapıyorum ben?
Arkadaşlar buradan atlıyoruz. Şur- şuradaki balkona atlıyoruz gördünüz.
Niye artistlik taslıyorsun lan?
Geldi.
Arkadaşlar Derviş geldi. Galiba çok hızlı gitmiş.
Yoruldum. Evet, gol müydü attım?
Evet, bir de bir. Şuradan geçti kankamın üstünden sıyırdı. Bir de değdi kankama.
Kalbim ağrımaya başladı.
Hakemi. Hakemi.
Berbat bir şut.
Direkt.
Oha direkt.
Berbat bir şut.
İkide bir.
Gol.
Ve gol.
Gol arkadaşlar.
Üçte iki.
İki. Üçte iki.
Arkadaşlar bana geldi, gol oldu. <laughs>
Üçte iki attım. Dörtte iki attım. Son. Son.
Arkadaşlar bakın kıllarım var.
Gol. Gol.
Gol arkadaşlar, ben de gördüm.
Beşte üç.
Yani gol değilse yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Kaleye şimdi ben geçiyorum. Serkan çekiyor.
Şimdi Serkan.
Kalede Muslera'yım arkadaşlar. Muslera.
Ama Beşiktaşlı arkadaşlar. <laughs> Bir de aç da bakak. <laughs>
Aynen abi pislikler. Pislikler.
Tuttum.
Pislik.
Bir
Bir de sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar kedimizin kulübesi de orada. Dümdüz bakın görürsünüz.
Cristiano Ronaldo uzaklaştı. Cristiano Ronaldo vurdu.
Direkt.
Kaleci Emre.
Direkt de top patladı arkadaşlar.
Kaleci Emre kurtarıyor.
İkide sıfır.
ikide sıfır attı. Arkadaşlar bu kurtarış sizin için. Sizleri çok seviyorum.
Neyini seviyorum?
İşte sıfır. İşte
Arkadaşlar yine top bana geldi.
e, arkadaşlar ben çok iyi kaleciyim diye söyledim size.
Kara gözüküyor ha.
Evet arkadaşlar. Videoya katılmak için kanalımıza abone olun. Dörtte sıfır.
Ayrıca buradan Enes'e falan selam söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşım Enes.
Beş sıfır.
Halil Efe var, Osman Efe var. Tavuk Ömer var.
Ahmet ben çekiyorum.
Başka?
Serkan kameranın başına oturuyor.
Arkadaşlar Serkan kırmızı kart yiyip çıkıyor. Süttürdük lan.
Oh. <laughs> Ay.
Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Kalede Derviş. Gol arkadaşlar bir top.
Git lan, git al topu.
Gol değil, direkt oldu.
Hayır, kapı.
Gördüm.
Direkt arkadaşlar.
Direkt arkadaşlar, ben bile gördüm. Kameramda var.
Direkt arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, indirimleri açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Serkan gel buraya.
Benim abim de Ahmet'ten önce gidecek, kuzenimden.
Derviş kamerayı getir.
Ne? Niye?
Getirse.
Tamam ver kamerayı, ben gidiyorum.
Kamera, telefon düşer.
Kamerayı getir dedi.
Ya.
Evet.
Şuradan baktı dedim.
Neyse gidelim. Hadi gel.
Bakın şimdi arkadaşlar ne kadar uçurabilirim.
<laughs>
Arkadaşlar bunu bilerek yap.
Gel Ede gel gel. Bak bir yere kaçar. Al topu eline. Arkadaşlar şeyden atladım da geldim. Sen topu al Ahmet. Ahmet gel buraya. Ahmet gel buraya. Ah, top da gitmiş. Top da buraya gelmiş. Ahmet'e bana çıkayım, Ahmet'e ne hesap soracağım. Evet arkadaşlar, arkadaşım Alparslan.
Kedi öldürmeye gidiyormuş. Kaybı ise damda.
Sen niye kaçıp gidiyorsun hemen? Topu sen alacakken.
Yanıma sen çıktın
Gel Serkan.
Kedi bizim damda ha.
Gel Serkan. Tut kamerayı.
Kaçta sıfır atmıştı?
Yine sıfır attın hadi.
Gol attım.
Hayır. Kamerayı görüyorum.
İleri doğru attım çıktıydı.
O olmamış hadi. Şuraya gitti ya. Oradan görünmez.
O zaman tekrar çekeyim. Gol şimdi
Uy.
Gol.
arkadaşlar.
Gol.
Oy. Oy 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 oy.
Gol gol. Hadi buradan aşağı gitseydi boku yerdik ha.
İkide bir. İkide bir. Kedinin yuvasını göstertiyorum arkadaşlar. Kedimiz de orada.
Gol.
Boy.
Oha bir dama gitti.
Git de al. Dörtte iki.
Aşağıya düşmüş.
Ya oraya gitti lan.
Kameranı
Tamam git bak. Al sal gel.
Hı?
Sal gel.
Aa şuradan hemen gidelim.
Kapıyı kim açacak?
Geri şuradan atlarım.
Geri buradan gel.
Şeyden Ya abi.
Şu, balkondan çıkarım, geri şuradan gelirim.
Al kameranı. Dörtte iki attı.
Evet arkadaşlar. İkide bir attı.
Dört, üçte bir attı.
Ha doğru, üçte bir attı. Aha. Bu da kedimiz. İsmi
Lula.
Lola. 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 Bakın. Bakın.
Lola kölgeye gitmek istiyor.
Evet arkadaşlar, sıcak olduğu için. Bırak ya, bırak dursun orada.
Dur azıcık seveyim.
Ya bırak Serkan, inat ediyor.
Yuvasına koyayım.
Evet arkadaşlar, Ahmet geldi. Serkan geç otur.
Üçte iki attı.
Kamerayı çek. Üçte Ahmet, üçte bir attı ya. Üçte bir attı arkadaşlar.
Aslında arkadaşlar üçte iki olması lazım.
Öbür top nerede arkadaşlar?
Attım aşağı. Kurtardı arkadaşlar.
Kurtardı.
Uy, bir de arkadan yere. Çek Ahmet.
Arkadaşlar buradan çekeceğim bu sefer.
Çek Ahmet. Ahmet de benim kuzenim.
Gol arkadaşlar.
Beşte iki at.
Messi'nin hareketi.
Beşte iki attı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu kapatalım mı?
Kapatalım.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olun.
Direkte patladı arkadaşlar ya.
Like atın. Bildirimleri açın. Ve beğenin. Evet Serkan, ne demek istiyorsun? Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.